Evet, merhabalar. Bayağıdır bir şey almıyordum. Çünkü maddi durumum çok iyi değildi. Uzun süredir bir ihtiyacım vardı. Powerbank düşünüyordum. Bu almış olduğum 20 binlik Xiaomi'nin ya da ne diyeyim 20.000 miliamperlik powerbank'i. Yani 10 binlik almayı düşünüyordum ben. Çünkü dağcılıkla uğraşıyorum veya işte farklı kamplara gidiyoruz, bir şeyler oluyor vesaire. Bir illaki güç kaynağına ihtiyacım oluyordu. Ancak yani 10 binlikler yaklaşık işte 70-80 lira civarındaydı. Bu 20 binlik ise ben hepsiburada.com'dan 114 liraya aldım. Yani AliExpress, işte Banggood, Gearbest, hani diğer o sitelerden de baktım. Ancak hani nasıl diyeyim, arada çok bir fark olmadığı için siz söyleyin. Yani Türkiye'den almış olmak istedim. Hani sonuçta garantisi olur vesaire şeklinde. Şimdi dilerseniz bir açalım. Yani internette şey yazıyordu işte, benim iPhone 6, yani telefonumun modeli markası iPhone 6. iPhone 6'yı 7 kereye kadar şarj edebiliyor şeklinde yazılar vardı. Şimdi benim öncelikle bir nasıl açılıyormuş bu ya? Bir de şurada varmış. Şimdi bu powerbank'i aldıktan sonra şimdi AliExpress'ten USB LED'ler de aldım. Küçük LED'ler. Lan hakikaten yanlış açmışız ya. Evet, faturası falan da burada. Zaten garantisi de var. Hani en büyük isteğim o yöndeydi. Çünkü sorun olabiliyor, arızalı çıkabiliyor vesaire. Farklı şeyler. Yani şöyle bir kutunun içinde geldi. Kutunun içinde oynayarak gelmiş olabilir. Hani kutu büyük. Koruma anlamında sıkıntı yok ama kendi kutusunun içinde oynadığı için bir şeyler olmuş olabilir. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada şeyi var. Logosu var. Buradan orijinalliğini kontrol edeceğiz. Mi.com'dan. Onun da ekran görüntüsünü paylaşırım. Yani orijinal bir ürün. Kesinlikle bir çekinceniz olmasın. İşte burada çıkışlarından bahsetmiş. Rest kapasite vesaire. İşte şu su bu su. Bir açalım şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, şurada kutunun içinde bir tane kullanma kılavuzu var. Ama yazıların hepsi Çince. Burada şey anlatıyor işte, şuradaki şeyi kazıyın. Burada alttan bir barkod çıkacak. Onu şey yapın diyor. Ha, bu tarafta İngilizce varmış. Burada işte gerekli açıklamaları var. İşte LED'lerin hangi şarj seviyesini temsil ettiği, işte tuşa kaç kere basarsanız ne olacağı vesaire vesaire. Bu tarz şeyler. Bunu da kenara koyduk.
Şimdi birazcık ağır tabii ki ama açıkçası ben daha ağır bir şey bekliyordum. Daha büyük bir şey bekliyordum. Yani cebe konulamayacak seviyede vesaire. Ha tabii ki bu cepte de taşınacak bir şey değil. O kadar da ergonomik değil. Ancak nasıl diyeyim size? Yani o kadar da şey değil yani. Şuradaki şeyini kaldıralım. Burada güzel bir yapışkanı var. İçine bir şey kaçmasın diye sanırım. Şimdi ben bastığım için açıldı buradaki şey. Bir kere basınca buradaki led yanıp sönüyor. Ha, kapanıyormuş pardon. Basılı tutunca bir şey olmuyor. Yani tabii ki şeylere bakmak lazım işte ya. Yani az önceki kullanım kılavuzuna bakıp neyin ne kadar olduğunu. Şimdi büyüklüğünü size kıyaslatma amaçlı yani iki şey kullanayım diyeceğim. Gerçi telefonumu şu an videoyu telefonumla çekiyorum. Şöyle yapalım. Görmüş olduğunuz yani sigara paketiyle artık yani genel geçer bir şeydir, büyüklük şeyidir. Yani bir şöyle bir de şöyle diyebilirim. Yani bir buçuk işte paket büyüklüğünde falan. Kalınlığını da şöyle göstereyim. Aşağı yukarı aynı şeyle. Hatta paketten biraz daha ince yani. Ya ağırlık olarak size bunu nasıl şey yapabilirim? Yani çok bilemedim ama yani cidden şey. Hani öyle sizi aşırı yoracak, aşırı şey yapacak bir ürün değil ki zaten siz bunu çantanızda taşıyacaksınız. Yani bunu günübirlik dışarı çıkışlarda kullanmak birazcık mantıksız olur. Yani işte bu nedir? Kampa giderken, işte mangala giderken, şuraya buraya. Hani günübirlikte şöyle olabilir. Mesela sabahtan akşama kadar bir yerde kalacaksanız. Atıyorum deniz kenarına gittiniz arkadaşınızla vesaire. İki tane USB çıkışı var. Bunlardan ha şunu da belirteyim. Buradaki USB çıkışlarından mesela Type-C çıkışı alarak mesela MacBook'unuzu şarj edebiliyorsunuz. Yani öyle bir görsel gördüm. Yani USB'nin bir ucunu buraya takıp diğer ucunu işte Type-C'yi de MacBook'a takarak MacBook'unuzu şarj edebilirsiniz. Şimdi ben internetten yani AliExpress'ten şey aldım. USB LED'ler aldım. Yaklaşık işte şu seviyede iki tane LED aldım. Çünkü iki tane çıkışım olduğu için. İşte mesela dağa gittiğim zaman aydınlanma amacıyla bizim kullandığımız bazı şeyler vardı ama hani bunun gibi bir yere koyup bir nasıl diyeyim ergonomik değildi onlar. Yani ya alın lambası oluyor. Hani siz kafanızı nereye çevirirseniz orayı aydınlatıyor yani. Diğer taraflar karanlık oluyordu. Şimdi bir dilerseniz bir şeyine bakalım. Şarj edip etmediğini iki tarafında.
Evet, çok güzel. Ben telefonumu kullandığım için yine <laughs> bunun videosunu çekemeyeceğim. Şöyle bir şey yapalım o zaman. Bir dakika. Yıllar önce almış olduğum <laughs> saçma sapan markasının powerbank olduğu <laughs> bir tane powerbank vardı. Güya 12.000'lik falan ama yalan yani. Hani içinde 1000 miliamper anca çıkıyor artık. İlk aldığım zamanlarda öyleydi de şeyden almıştım. Bu Groupon, şehir fırsatı tarzı siteler oluyor ya. Oralardan almıştım. Şimdi bunu takalım. Hani sadece ben enerji çıkışı olup olmadığına bakacağım. Evet. Görmüş olduğunuz üzere bu portu şarj ediyor. Bir de diğer portuna bakalım. Evet. Bu tarafta şarj ediyor. Aynı zamanda şu tarafını da göstereyim. Buradaki bu led de yaklaşık bir 5-10 saniyede, 5 saniyede bir yanıp sönüyor. Seviyesini belli ediyor işte. Ha bu arada şeyi de gösterelim. Bir dakika. Ya ben bu videoları kısa çekemiyorum. Konuşmayı bir türlü beceremedim ya. Hızlı hızlı konuşup şey yapmak gerekiyor. Şu kutusunu da şöyle bir açalım. Çünkü öbür türlü alamadım. Umarım güzelce kapatabilirim tekrardan. Neyse ben bunu sonra hallederim. Sizi meşgul etmeyeyim. İşte bu girişi buraya, diğer girişi de bir dakika şöyle çevireyim. Şurada prizimiz vardı. Prizimizi takalım. Şöyle çekebilirsem. Evet, yani şu an şarj oluyor. Ben bunu koyacağım. Yani muhtemelen bir 8-9 saatte falan şarj olacaktır bu. Yani ama dediğim gibi hayat kurtarıcı bir ürün. Bence kesinlikle almanız gerekiyor. Yani şöyle, ha bu arada ben hepsiburada.com'dan 2 gün önce aldım. Aras Kargo ile geldi işte 2 günde takip bir şekilde. Yani zaten <laughs> yurt içi ürünlerde takipsiz olmaz da. Her neyse.
Yani güzel bir ürün. Şöyle dediğim gibi buna yani sadece telefonu şarj etme amaçlı düşünmeyin. İşte aksiyon kameranız varsa onu şarj edebilirsiniz. İşte USB ledler alıp onu takıp aydınlanma sağlayabilirsiniz. Bunlar cidden bu arada iyi derecede aydınlatmalar sağlıyor. İşte mesela USB fanlar var. Yine küçük pervaneler var. Onlar da etkili bayağı. Ben ondan da aldım. İşte mesela yazları kenara koyup şöyle işte fanı da buradan takacağım, karşımdan bana az da olsa hava üfler yani. Çok pahalı şeyler değil çünkü bunlar 10 lira civarında. Şimdi şuradaki şeyi kazıyalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi kodumuz çıktı ortaya. Dilerseniz hani merak edenler videoyu durdurup kodu kendisi de şey yapabilir. Ben zaten şimdi kodu bilgisayarda deneyip ekran görüntüsünü de bu videonun sonuna koyarım. Kendinize çok iyi bakın. Diğer aldığım USB ledler, işte fan vesaire onlar da gelince onları da yine devamına eklerim bu videonun. Yani başka bir video olarak atarım. Bir sonraki videom muhtemelen şey olacak. iPhone için Lightning girişli kart okuyucu aldım. Hem micro SD okuyor hem işte SD okuyor, adaptörlü yani büyük olan SD'leri okuyor. Hem de diğer bir ucunda da USB girişi var. Aynı zamanda içine bir kart takarak flash bellek gibi de kullanabiliyorsunuz. Onun içine bir dosya atıp telefona taktığınız zaman çeşitli uygulamalar var. Flash drive uygulamaları var. Yani telefonunuza USB takıyorsunuz, öyle söyleyeyim işte. Oradan işte film, müzik vesaire, resim neyse istediğinizi oynatabiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz. Gerekirse telefona aktarabiliyorsunuz videoları, fotoğrafları. Bir dahaki videom onunla ilgili olacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.